Feridun Yılmaz 1969 yılında Bulgaristan'da doğmuştur. 1978 yılında orada ilkokula başladıktan bir süre sonra ailesiyle birlikte Bursa'ya göç etmişlerdir. İlkokulun geri kalan kısmı ortaokul ve liseyi Bursa'da okuduktan sonra üniversiteyi de Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünde 1993 yılında tamamlamıştır. Akabinde de yüksek lisans ve doktorayı iktisat alanında Uludağ Üniversitesi'nde yapmış ve iktisat felsefesi alanında politik iktisat, kurumsal iktisat, iktisadi düşünce tarihi alanlarında çalışmalar yapmaktadır. Yani olabilecek zor sorulardan bir tanesi ama Batı düşüncesinin doğasını anlamak söz konusu olduğunda iki önemli düşünür Nietzsche ve Martin Heidegger. Türkiye'deki ahvalimizi nasıl bir yer tuttuğumuzu anlama konusunda da başlangıçta özellikle İsmet Özel'in kitaplarından oldukça etkilendim. Üniversiteler için tavsiyem şu olabilir. Gittikleri bölümü elbette benimsesinler ve layıkıyla ilgili bölümlerini iyi öğrenciler olarak bitirmeye çalışsınlar. Ama sadece bununla elbette yetinmesinler. Üniversite sadece meslek kazandıran bir yer değildir. Olabildiğince kendi varoluşsal dertlerinin peşine düşmek için okurluğu gerçekleştirebilecekleri önemli bir kavşaktır üniversite dönemi. Onun için de gereğini yapmalarını tavsiye ederim. Bu dünyada tuttuğumuz yere ilişkin Allah'ın bize bahşettiği lütfa sadakat gösterip öylece yaşayıp ölmek bir hedefse, evet, böyle bir hedeften söz edilebilir. İktisat disiplini diğer sosyal bilimler için de geçerlidir ama iktisat disiplini felsefeyle olan ilişkisini en fazla koparan sosyal bilimlerden bir tanesidir. Bu haliyle iktisat disiplininin bir anlamda zaafı haline gelmeye başlamıştır. Fakat son yıllarda, son çeyrek yüzyılda iktisadın yeniden felsefi terminolojiyle yakınlaşması söz konusudur. Bunun hem iktisat disiplininin daha derin kavrayışlı bir disiplin haline gelmesi hem de dünyayı daha iyi açıklayabilmesi açısından olumlu sonuçlar vermesini umut ettiğimi söyleyebilirim. Yani bunun bir standardı yok ama standardı olan bir şey varsa o günün içerisinde bulunabilen her türlü fırsatta okuma ve düşünmeye daha fazla vakit ayırma şeklinde geçirmeye gayret eder. Bu da hem standart hem kolay hem de aynı zamanda zor bir soru. Kaç kitap okuru tek bir kitabı defaatle okur şeklinde de cevaplayabiliriz. Duruma göre de akademik çalışmalara bağlı olarak da epey sayıda kitabı okumak şeklinde de cevaplayabiliriz. Ama yeğlediğim düşünce dolu kitapları defaatle okumak şeklindedir diyebilirim.
En başta dile getirdiğim tavsiyeyi kendime de uygulamaya çalışırdım. Yani içinde bulunduğum disiplinin metinlerinin yanında daha geniş bir okurluk ufkuna doğru kendimi açmaya çalışırdım. Modern zamanlara doğmuş ve burada yaşamaya yazgılı bireyler olarak düşünmenin türlü çeşit tanımını modern eğitim düzeni içerisinde öğrenmiş durumdayız. Ama bana öyle geliyor ki bunun en derin ifadelerinden birisi Martin Heidegger'in düşünmek şükretmektir şeklinde Türkçe'ye aktardığımız sözünde karşılık buluyor. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim.